Ancak arayabildim.
2 gündür sesini duymuyorum. Ölecektim.
Seni seviyorum.
Benimsin değil mi?
Sırtım yanmış. Çok acıyor.
Hoş geldiniz. Ah canlarım, kimler gelmiş?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ay nasıl özlemişim.
Hoş bulduk.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ay biz sizi öbür gün bekliyorduk. Öyle arayıp da biz geldik havaalanındayız deyince o kadar şaşırdım ki.
Hayrola Adnan Bey? Bu erken dönüşünüzde bir tatsız vaziyet mi var acaba?
Yok yok.
Babamın yarın önemli bir toplantısı çıktı. Kısa kestik biz de.
Bakayım, vallahi tatil yaramış size. Yanaklarınıza kan gelmiş.
Cemile'den ne haber?
İyi iyi, memnun hayatından.
O da bu hafta sonu dönecek.
Hadi bakalım.
Bir şeyler hazırlayayım size. Hemen kurarım sofrayı.
Uçak rötar yapınca alanda yedik. Ben tokum ama çocuklar yerse bilemem.
Ağzımı açacak halim yok.
O yemeğin üstüne uçakta ikram edilenleri de yedi.
Pişmanım.
Sen.
Teşekkürler.
Nasıl geçti bakalım, eğlendiniz mi?
Şahaneydi.
Deniz Hanım'ın haberi var mı geldiğinizden?
Yok söylemedik. Siz de söylemeyin sakın.
<laughs>
Ha sen de söyleme Beşir, tamam mı?
Neyi?
Geldiğimizi. Matmazel'e söyleme, sürpriz yapacağız yarın.
Tamam söyleme.
Bilgisayarım beni özlemiştir.
Ah, balkonu da açmıştım havalansın diye. Dur kapatayım artık. Behlül Bey ne yapıyor acaba? Gittiğinden beri hiç aramadı evi.
Biz konuşuyoruz ara sıra.
Nasıl? Sağlığı iyi mi?
İyi iyi.
O ne zaman gelecek kısmetse?
Bilmem. Şimdilik niyeti yok gibi. Amerika'yı yeniden keşfediyor ya. Kolay kolay gelmez.
Biz geldik, evdeyiz.
Aa, niye öyle erken?
Adnan'ın bir toplantısı olacakmış yarın.
Hay Allah.
Onun dönmesi gerekti. Biz de kalmayalım artık, beraber dönelim dedik.
Nasıl geçti?
Güzel. Çok keyifliydi.
Adnan nasıl?
İyi, o da yanımda. Peyker.
Selam söyle.
Selamı var.
Sağ olsun. Firdevs Sultan'ı karşılamaya yetiştin yani.
Evet, o da yarın akşam teşrif edecek. Hadi gece vakti tutmayayım seni. Görüşürüz, yarın gelirim bir ara.
Tamam gel, özledim.
Doruk'u öp, Nihat'a da selam.
Söylerim canım.
İyi geceler.
Size de. Selam söyledi.
Hı hı.
Sen de şu önemli toplantıya mı hazırlanıyorsun?
Ne toplantısı?
Adnan bu yüzden tatilini bırakmış gelmiş.
Bilmiyorum. Benim haberim yok.
Yine senden gizli bir şeyler oluyor holdingde.
Kim bilir? Belki de.
Ya bu seni rahatsız etmiyor mu?
Yo.
Beni üzmemek için böyle söylüyorsun biliyorum. Ama Adnan'ın niye böyle yaptığını anlayamıyorum gerçekten. Hem sana hisse veriyor hem böyle yapıyor. Tuhaf. Of, benim yatmamı bekliyor bu çocuk.
Evimizdeyiz. Yorgun musun?
Yo, biraz işte.
Çok özlettin kendini.
Bir şey istemem dedim ama söyleyeyim, meyve falan hazırlasınlar.
Bihter, koskoca tatili bahanelerle geçiştirdin. Haftalardır böyle. Neden?
Belli bir nedeni yok.
Sorun ne? Söyler misin?
Belki bu tavrın, sürekli üstüme geliyorsun.
Demek taciz ediyorum seni.
Bak yine aynı şey. Bir neden arıyorsun ama yok. İnsanın bir günü bir gününe uyar mı?
Tamam.
Lütfen biraz anlayış göster.
Tamam, tamam. Çocuklara bakayım ben.
Behlül biz döndük, evdeyiz. Yarın ara hemen.
Çok eğlendik ya. Evet.
Pelin'e rapor veriyor.
Vallahi hem denizde hem karadaydık. Ay yok canım. Tekneyle değil uçakla döndük.
Ya ver biraz da ben konuşayım. Sen babamla ilgilen.
Üf ya dur bir dakika. Ay kim olacak Bülent?
Ya öf!
Ya üf!
Bir şey söyleyeceğim. Bir ver. Bir tek şey.
Bu konuşturmayacak bizi. Yarın ararım.
Ya öf!
Hadi öptüm. İyi geceler.
Öf abla, aşk olsun.
Baba görüyorsun değil mi? Baba neyin var senin?
Ne gibi?
Bütün tatil hep seni gözledim. Gözlerimiz karşılaşınca yüzün gülüyordu ancak.
Hadi canım.
Vallahi. Onun dışında hep düşünceliydin. Şimdi de öylesin işte.
O senin hüsnü kuruntun.
Tatil bitti ya, sorun çıkartmaya başlar yine.
Ne var hadi söyle, neye sıkılıyor canın?
Yorgunum taklım. Başka bir şey yok. Tatilde yordunuz beni. Yarın işe gidip dinleneceğim. Yatarken kapıyı kapatmayı unutma.
Biraz oturacağım balkonda. Boğaz'ı özlemişim. Baksana yine ışıl ışıl.
Oh, gece sefası mı yapacağız?
Şu boğazın güzelliği hiçbir yerde yok.
Biri mi geldi?
Sarkma. Beşir çöp atıp dönmüştür.
Eve dönmek güzel.
Gerçekten öyle. Yaşlanıyorum galiba. <laughs>
Hamur mayalayayım bari. Sabah poğaça yaparız çocuklara.
Kolay gelsin.
Akşam şerifler hayırlı olsun.
Biraz daha gecikseydiniz sabah şerifler hayırlı olacaktı. Nerede kaldınız?
Film uzunmuş, ne yapalım? Bitmek bilmedi bir türlü.
Dublaj da edilmemiş üstüne yazılar da bile zırt bir keçiydi, okuyamadım. <laughs> Sinir oldum vallahi. Nesrin anlatmasaydı hiçbir şey anlamayacaktım. Bak şimdi bir adam vardı. Ha böyle bir suratsız bir suratsız. Aynı ha bu uşak gibi.
Allah Allah, bırak şimdi film anlatmayı. Adnan Beyler döndü.
Aa, ne zaman?
Oldu biraz.
Eyvah, beni sordular mı?
Yorgunlardı. Hepsi çıktı yattı.
Aman iyi.
Hem de çok iyi. Geldiklerine göre artık ha bu nişan düğün işini bir konuşalım. Bakalım ne diyecek.
Hah, o dediğini dedi. Siz verin kararınızı, tarih belirleyin, adamı zırt pırt rahatsız etmeyin.
Ova tanışmadan olur mu? Büyük çiğnenmez. Biz öyle terbiye gördük. Sen bir randevu ayarla da ben bir konuşayım bakayım.
Tamam tamam. Hadi geç oldu artık.
Biliyorum ve gidiyorum. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler, iyi geceler.
Sana da iyi geceler somurtuk delikanlı. Oy güldürdüm onu. <laughs>
Hadi ben seni geçireyim hadi.
Zıpır zıpır. Bakma sen buna.
Bakmıyorum zaten. Hadi ben de yatıyorum artık. İyi geceler.
Güle güle yavrum, iyi geceler Evladım.
İyi geceler, oğlum.
Hadi serin oldu artık, girin içeri.
Bir ay kökte, bir ay yerde. Hangisine bakacağımı şaşırdım vallahi. Yerdeki daha güzel. Hiç tarılmasın kökteki.
Vay Adnan Bey.
<laughs> Rıza Kaptan.
Hoş geldiniz ya. Nerelerdesiniz? Gözlerimiz yollarda kaldı ya.
Şşt, sus, sululuk etme.
Ona ne oluyorsa.
Ha o bizim işi konuşsak ya.
Rıza sus.
Tamam konuşuruz.
Allah rahatlık versin. Şansa bak. Onlar oradayken bir öpücük de alamam yanaktan.
Aa, git bedeli. Hadi, hadi yürü.
Hadi biz de girelim artık. Geç oldu, yatın artık.
Yarın sabah kimse eylemesin beni. Öğlene kadar uyuyacağım.
<laughs> Ben de yarın Matmazel'e gideceğim baba.
Aa ben de.
Hani uyuyacaktın?
Bir tek Matmazel için feda ederim uykumu.
Çok mu özledin?
Çok.
Tembih ettim bizimkilere, söylemeyecekler geldiğimizi. Sürpriz yapacağım.
Ne sevinir.
Bence de.
Hadi iyi geceler taklım.
İyi geceler.
Beni almadan gitme.
Tamam.
Uyuyakalırsam uyandır.
Ya tamam hadi. Aa.